Kedi bekle.
Hangine verdin?
Bak kuşlara bak, kuşların keyfine bak.
Hemen
Bak kuşlar selam çekiyor bak. Gördün mü bak.
Ya ne bileyim diyorum.
Bravo kedi. Aferin bak vereceğim. Oldu mu? Oo. Bravo kedi. Bitkiye zarar vermek yok. Aynen bravo. Ha. Aynen bak. Bitkilerle sapasağlam ha.
Bunlar da iyi de şey oldu ha.
Ha, bunlar da iyi yere kapak açtı. Aynen tabii.
Bak bayağı da şey, şey yapmış. Bak nasıl böyle şey oldular. Yeşili güzel.
Tosun gibi oldular.
Ya ya.
Ya. Ve millet görsün.
Ya buraya bunlar da işte şanslarına bak.
Tabii şanslı bu aynen. A- aşağı kattan da inmediler. Burada doğdular.
Oh. Oh, oh, oh.
Ya. E- Eve de girmediler.
Oh.
Aynen bravo. E- eve girseler sıkıntı. Çünkü bunlar erkek. Bravo. Bravo. Burası oldu. Burayı da yapacağız. Bank. Alüminyum kromdan paslanmayan sanayi spor bandırmadan yapacağız kedi, merak etme. Ustalarla aşama aşama. Oldu mu kedi? Bravo. Ha, balığı yedim. Biraz daha mı istiyorsun balıktan? Daha veririm, oldu. Bekle, şu an diğer projeler var bak. Dij Digiturk projesi. Okey. Bravo kedi, bravo. Bak. Ondan sonra baharda spor salonu tamiratı bitsin. Bu sefer daha sağlam kuracağız orayı, anladın mı? Bravo. Aferin pis pisi.